Funnel Kafası.
Merhaba, Funnel Kafası Podcast serisi 5. bölüme hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Hasan.
Bu bölümde size ConvertKit'in kurucusu Nathan Barry'den de ilham alarak varlık merdivenlerini nasıl iş kurmanın temellerine uyguladık ve iş kurmanın temelleri sizin için ne ifade ediyor? Basamak basamak kendi kariyer yolunuzu nasıl çizebilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. İş kurmayı bir şey gibi düşünün. Yani yetenek gibi düşünün. Örneğin mesela biz işte ne yapıyorsun? Bir müzik aleti çalmak için çabalıyorsun, uğraşıyorsun, gayret ediyorsun, onu geliştirmek için onu bir yetenek olarak görüyorsun ve geliştiriyorsun. Ya da ne bileyim işte bisiklete binmeyi bir yetenek olarak görüyorsun ve geliştirmeye çalışıyorsun. Aynı bunun gibi de eğer biz varlık oluşturmak istiyorsak, bir varlık inşa etmek istiyorsak bunu da bir yetenek gibi görüp ve her bir basamakta da bu yetenek farklı farklı yetenek gruplarına, farklı farklı yetenek setlerine sahip olmamız gerekiyor. Ve bunları bilerek eğer hareket edersen bir varlık oluşturmak ya da bir varlık inşa etmek daha kolay olur. Bunun için de varlık merdiveni var işte. Varlık merdiveni nasıl ki biz funnel için bir değer merdiveni kullanıyoruz. Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Varlık merdiveni de basamak basamak size bir varlık inşa etmeyi anlatıyor. Birinci basamak ne? Zaman için zamanımızı satarak para kazandığımız. Yani nedir bu mesela? İşte maaşlı bir işte çalışmak mesela. İkinci basamak ne? Kendi şirketini kurmak. Yani işte bir şirket kendi yeteneklerinde bir şirket inşa edip bu şirketi işletmek. Üçüncü basamak ne? Varlık inşa etme merdiveninin üçüncü basamağı. Sunduğunuz bu hizmeti bir ürün haline getirmek. Hizmeti ürünleştirmek, servisi ürünleştirmek ya da ne sunuyorsanız onu ürünleştirmek. Dördüncü basamakta ne? Fiziksel ya da işte dijital bir ürün satmak. Şimdi bu her bir basamağın ayrıntılarına inerek bu basamakların neler ifade ettiğini ve bu basamaklarda hangi yeteneklere sahip olmamız gerektiğini tek tek inceleyeceğiz. Şimdi ilk basamak neydi? Zamanımız karşılığında paramızı satmak. Hasan, bu basamağı bize açıklar mısın? Bu basamak tam olarak neyi ifade ediyor?
Tabii ki açıklarım. Yani şu an benim en sevdiğim konulardan birisine geldik. Çünkü ben hayatın kendinin bir akışı olduğuna inanıyorum. Çocukluğumuzda 4 tekerlekli bir bisikletle bisiklet sürmeye başlarız. Ondan sonra 4 tekerden o arkadaki bir tane tekeri çıkarırız. 3 tekerlekle devam ederiz. Sonra bir tane daha 2 tekerlekle. Bu sefer işte dengede işin içine girer. Ondan sonra önündeki engellerden kaçmaya başlarsın. Çevreyi gözlemlemeye başlarsın vesaire. İşte biz de buradaki akış gibi gerekli emeği vererek basamakları adım adım çıkacağız. Zamanımız karşılığında paramızı satmak kısmına gelecek olursak, ben her zaman ne diyorum? Biz bu hayatta duygularımızı, düşüncelerimizi ve hatta çalıştığımız işlerde zamanlarımızı satıyoruz. Birinci basamak zamanı satmak. Yani bu basamak para ile zamanın takasını ifade eder aslında. Saatlik olarak başlayan tüm işler bu basamaktadır. Peki bu basamakta sahip olunması gereken yetenekler ise neydi? Devamlılık, güvenilirlik ve sürekli yeni yetenekler edinebilme becerisi. Ve bu basamaktaki her iş Bu üç yeteneğe her daim ihtiyaç duyar ve merdivenin bir sonraki basamağına çıkmak için bazı yeteneklerde ustalaşmaya ihtiyaç vardır. Yani burada ne diyebiliriz işte tasarım, yazarlık, iş hukuku ve benzeri şeyler söyleyebiliriz.
Para için zamanını satmak aslında birçok kişinin bulunduğu birinci basamak, ilk basamak. Yani niye? Çoğumuz aslında üniversiteden sonra vesaire hayatımıza nasıl başlıyoruz? Maaşlı bir işte çalışarak ya da ne bileyim bir şirkette saatlik ücretle çalışarak. Yani birinci basamak aslında birçoğumuzun bulunduğu basamak. Hasan yetenekleri çok güzel bir şekilde özetledi. Ne dedi? Devamlılık gerekiyor. İstikrar gerekiyor yani. Bu işte sürekli olabilmen lazım ki bu basamakta daimi tutunabilesin. Bu basamak o yüzden istikrar gerekiyor. Ve düzgün iş yapmalısın ki çalıştığın işte de süreklilik olabilsin ve insanlar sana iş verebilsin yani.
Peki o zaman Emre abi kendi işimizi nasıl kuracağız? Yani ikinci basamağa nasıl geçeceğiz? İkinci basamakta bizim neye ihtiyacımız var?
İkinci basamakta birinci basamaktan sonra artık işte mesela kurumsaldan ayrılan birçok kişinin aslında olduğu alan burasıdır. Birden ikiye sıçrama basamağıdır. Kendi işini kurma basamağında bizim öncelikle bir şirkete ihtiyacımız var. Yani işte bu kendi yeteneğinizle alakalı bir şey olabilir ya da ne bileyim belki piyasanın ihtiyacıyla alakalı bir şeye çözüm üreterek ya da işte bir problemi çözerek oluşturduğunuz bir şey olabilir. Burada bir şirket kurmalısınız. Tabii kendi şirketinizi kurunca olay burada bitmiyor. Eğer şirketi kurduysanız bu basamakta bir önceki basamaktaki yetkinliklerinizi devam ettireceksiniz ve üstüne de bazı yetkinlikler ekleyeceksiniz. Ne bunlar? Müşteri bulmak. Öncelikle devamlı olarak bu işletmeyi beslemesi için, bu şirketi beslemesi için yeni müşteriler bulmak zorundasınız. Bu bulduğunuz müşterilere teklifler hazırlamak zorundasınız. Sonra kendi işinizdeki, şirketinizdeki hizmetlerinizi fiyatlandırabilmelisiniz. Çünkü mesela bugün bakın, fiyatlandırma aslında birçok insan için de kendi işinde büyük bir problem. İşte buna ne kadar fiyat biçeceğiz? Piyasada buna ne kadar deniliyor? Ya da işte bizim bu işe sunduğumuz değer ne kadar? Fiyatlandırma da bir yetenek aslında. Bu yeteneğe de sahip olmanız lazım. Sonra işiniz, şirketiniz büyüdükçe yeni takım arkadaşlarına ihtiyacınız olacak. Bu da bir yetenek. Ekibinize yeni takım arkadaşları katabilme yeteneğine sahip olmanız. Yani insanlarla görüşüp onları tanıyabilme, onlarla mülakatlar gerçekleştirip onların size uygun olup olmadığını kavrayabilme yeteneğine sahip olmanız gerekiyor. Sonra online'da da bir varlık göstermeniz gerekiyor. Neden? Devamlı müşteri bulabilmeniz için şu anda kullanabileceğiniz en iyi alan dijital ya da online işte. Online'da da bir varlık inşa etmeniz lazım şirketinizi devamlı surette yürütebilmek için. Ve hiç olmasa bile biraz muhasebeyi, finansı ve iş yönetimini bilmeniz lazım. Mesela işte biz ne yapıyoruz bugün? Kendi şirketimiz içinde ön muhasebeyi, finansı vesaireyi, bunlar evet muhasebecimiz var ama bunları ne yapıyoruz? Hasan da ben de kendimiz belli ölçüde bunları biliyoruz ve iş yönetimini bunları biz yapıyoruz. Yani ikinci basamaktaysanız bir önceki basamağın daha önce de dediğim gibi yeteneklerine sahip olacaksınız. Aynı zamanda da bu basamakta bahsettiğim yetenekleri de bileceksiniz. Bu size nasıl bir öngörü verir? Ben kendi şirketimi kurduysam neye ihtiyacım var? Aslında biz size önünüzde öğrenmeniz gereken şeyleri açık bir şekilde sunuyoruz. Sonra ikinci basamağı şimdi açıkladık. İkinci basamaktan sonra varlık merdiveninin üçüncü basamağı neydi? Kendi hizmetinizi, sunduğunuz hizmeti Bir ürün haline geliştirmek. Peki Hasan, kendi hizmetimizi biz nasıl ürün haline getireceğiz ve bu basamakta sahip olmamız gereken yetenekler nelerdir?
Burayı şu şekilde bağlayayım. Ondan önce sen çok güzel bir şekilde bahsettin Emre abi. İşte firma kurmaktan, müşteri bulmaktan, teklif hazırlamaktan, fiyatlandırmadan, personel alımından vesaire. Burayla ilgili kendi başlangıç serüvenimi çok kısa özetleyebilirim. Daha çok akıllarında insanların canlanacağını düşünüyorum. Mesela firma kurmak, ilk şirketini kurdun. Çok basit bir şekilde şahıs şirketini kurabiliyorsun zaten. Burası aşılması çok büyük engellerden birisi değil. Kolay bir şekilde kurdun. Müşteri bulma safhasında ise yani ben bir danışman olarak, dijital pazarlama uzmanı olarak ne yaptım? İlk başta ücretsiz bir şekilde danışmanlık vermek istedim insanlara ve en yakın çevremden başladım. Neden? Eğer ücretsiz bir şekilde danışmanlık verirsem hem kendim teoride öğrendiklerimi çok kolay bir şekilde pratiğe dökebilirim, hem de bir ücret almadığım için onun verdiği özgüven ve rahatlıkla sahada hatalar yapıp kendi hatalarımla da gereken dersleri alabilirim. Şimdi teklif hazırlamak kısmında ise burada tamamen şirketin mevcut problemlerini analiz edip onlara bir çözüm üretmek devreye giriyor. Ve bu neyle paralel? Fiyatlandırmayla. Yani en kaba tabirle şöyle diyebiliriz biz burada. Sen şu an 10.000 TL para kazanıyorsun. Ben sana 20.000 TL para kazandırırsam bana bunların içerisinden 2.000 TL verir misin? Verir misin Emre abi?
Evet, veririm.
Ha, sen verirsin. Yani herkes de buna, böyle bir teklife kimse zaten hayır diyemez. Bizim teklifteki ana temamız bu şekilde. Ha, personel alımında da burada tamamen başka bir şekilde yaklaşıyorum. Kendi işlerimizi outsource etmek. İlk başta ilgilendiğimiz, mesela nasıl söyleyebilirim? İlk başta sosyal medyayı ben yönetiyordum. Facebook reklamlarını ben yönetiyordum. Yeri geliyordu tasarımları ben yapıyordum. Ama bir sonraki aşamaya geçmek için ne yapmam lazım benim? Bunları outsource etmem lazım ya da ekip arkadaşı edinmem lazım. Personel alımının detayları da burada. Değil mi Emre abi? Burada devreye giriyor. Nerede nasıl davranman gerektiği. Sonra online'da bir varlık inşa etmede zaten bizim şu an yaptığımız, hani şimdi bile Instagram'dan Hasan Bölükbaş yazıp girdikleri zaman online'da nasıl bir varlığı inşa ettiğimizi çok rahat bir şekilde görebilirler. Ve muhasebe kısmında da biz biliyorsun bir yazılım kullanıyoruz. O yazılımla hem kendimiz görüyoruz. İşte nereye ne harcamışız, ne yapmışız, bu ay durumlarımız ne. Hatta çoğunlukla iş muhasebeye gitmeden biz muhasebeden nasıl döndürür alabileceğimizi anlamış, öğrenmiş ve bir sonraki ayda ona göre pozisyon almış oluyoruz. Ve siz de bu aşamaları bizim geçtiğimiz gibi eğer hepsinin temellerini sağlam atarsanız çok rahat ve verimli bir şekilde geçebilirsiniz bu basamakları diyorum ve devamında da 3. basamağımız olan ürüne çevrilmiş bir hizmet satmaktan bahsedeyim size.
Ya da ne diyebiliriz? Kendi hizmetimizi ürünleştirmek.
Aynen kendi hizmetimizi ürünleştirmek de diyebiliriz. Bu basamağa kadar yapılacak her satış için müşteriyle aslında birebir temas kurmak gerekiyor. Bu bir mail olabilir, cep telefonu olabilir, bir mektup dahi olabilir. Fakat yeni basamaklara ulaştıkça müşteriyle konuşmadan ve onunla temas kurmadan nasıl satış yapacağını öğrenmen gerekiyor. Burada amacımız satışlarımızı ölçeklemek. Yani onu yeni bir seviyeye taşımak. Bu ancak şirketlerdeki dar boğazları ortadan kaldırarak olur. Yani ürünleştirilmiş bir hizmet satarken çözüme kavuşturduğumuz dar boğaz satıştır. Bu işte bir önceki basamakta söylediğim gibi şirketin mevcut bir sorunu var ve bu sorunu nasıl çözeceğini bilmiyorlar. Çözüm anahtarı sende. Sen sorunu çözdün. Ne oldu? Kazan kazan devreye girdi.
Yani ikinci basamak neydi? Kendi işimizi kurduk ve bu işte hizmet veriyoruz. Üçüncü basamakta da ne yaptık? Verdiğimiz hizmeti bir ürüne çevirdik ve bu ürünü ne yapmamız lazım? Daha fazla insana satmamız lazım. Hasan'ın dediği gibi de bunu yapabilmenin en iyi yolu da ne? Satış darboğazını çözmek. Yani bir şekilde senin müşteriyle birebir temas kurmadan satman lazım. Bu basamağın devamında neler var Hasan?
Bu konuyla alakalı bir örnek daha verebiliriz. Mesela SEO ile alakalı analiz yapmak ya da Facebook reklam altyapısını kurmak veya işte bizim yaptığımız gibi funnel ile ilgili yol haritasını çizmek. Bir video editörün saatlik 50 TL alması yerine proje başına 250 TL alması gibi. Peki bu basamakta ihtiyacımız olan yetenekler ne? 1. Bize müşteriyle konuşmadan iş yapmamızı sağlayacak satış mailleri ya da metinleri yazabilmek. Ondan sonra satış sayfaları tasarlamak ya da tasarlayan kişileri işe almak. Online ödeme yöntemleriyle ödeme almayı bir rutin haline getirebilmek. Her bir hizmetin kalitesini standartlaştırarak bir servis hizmeti ortaya koymak. Eğer bu basamaklarda ilerlemeyi başarırsan zaten tekrar eden bir gelir elde edebilirsin ve bu sana tahmin edilebilir bir büyüme içinde olanak sağlayacaktır. Yani yine video editör örneği üzerinden gidelim mesela. Saatlik 50 TL alacakken aylık olarak bir YouTuber'ın ya da müşterinin 1000 TL'ye videolarını editlersin ve 5 müşteri sana hatırı sayılır bir kazanç sağlayabilir. 1000 TL'den 5 müşteri.
Aynen. Bu basamakta da bizim bir öncekinden farklı olarak ne yapıyoruz? Sunduğumuz hizmeti bir ürün haline getiriyoruz ve bu ürünü piyasaya sunuyoruz. Dikkat ederseniz her bir basamak farklı yetenekleri içerdiği gibi sizin gelir kaynakları anlamında da daha ileri taşıyabilecek hem doneleri içeriyor hem de birazcık farklı size oyun alanları veriyor ya da işinizi farklı alanlarda, farklı katmanlarda geliştirmenize imkan sağlıyor.
Peki Emre abi, dördüncü basamağımız ürün satmak. Bu konu hakkında neler söylemek istersin bize?
Evet, ürün satma basamağı da aslında varlık inşasında 1, 2 ve 3. katmanları geçen birinin geldiği son basamak ve hani işi ölçeklemek isteyen insan, işi ölçeklemek istiyorsan, işini de ölçeklemek istiyorsan bu basamağa kesinlikle uğramalısın. Kesinlikle bu basamağa kadar tırmanmalısın. Bu basamak neydi? Bu sefer artık bir ürün satmak. Ürün satmak nasıl olabilir? İki şekilde. Yani ya el yapımı bir ürün satabilirsin. Mesela işte ben kendimden bahsedeyim. Zamanında ben ahşap işleriyle uğraşmıştım mesela. Ahşap ürünler yapmıştım. El yapımı ahşap ürünler. Onlar mesela bu basamağa bir örnek olarak düşünülebilir. Başka nasıl ürün üretebilirsin? Fabrikasyon olarak ürün üretebilirsin. Yani tamamen çoklu sayıda ürünleri yaptırman vesaire gerekir. Ama fabrikasyon ürün üretmek için neye ihtiyacım var?
Bir sermayeye ihtiyacım var. Bu basamak tamamen bizim aslında ürüne odaklandığımız basamak. Farklı dijitalde örnekler verelim mesela. Dijitalde ne olabilir? Bir e-kitap olabilir, tamam mı? Kurs olabilir ya da indirilebilir bir şey olabilir. Ya da mesela bugün bir sürü yazılımcının yaptığı gibi işte iOS'ta, Android'de oralara programlar yazmak olabilir mesela, tamam mı? Ya da işte Hasan da kesinlikle böyle hani sevdiği ve bir alan. Fiziksel e-ticarette fiziksel bir ürün satmak. İşte bu da mesela bu alana bir örnek. Ama bu alanda da işte ürün ortada bir ürün olduğu için bu sefer de bizim için farklı zorluklar ve farklı katmanlar devreye giriyor. Bunun için de ne yapmamız lazım? Bizim yeni yetenekler geliştirmemiz lazım.
Burada direkt Emre abi sözünü kesiyorum. Burada direkt benim aklıma gelen şudur yani. Eğer e-ticaret yapıyorsam ve fiziki bir ürünün varsa benim number one'ım her zaman müşteri hizmetleri desteği. Ben bir problem yaşadığım zaman hemen onun çözülmesini istiyorum. Benim için en önemlisi budur.
Evet, aynen. Çünkü niye? Aslında olay tamamen bu basamakta ürün, hani ürün olduğu için müşteri odaklı gideceksin tamamen ve müşteri hizmetleri de senin için dediğin gibi birinci sırada yer almalı. Çünkü niye? İşin devamlılığı müşteri hizmetleri olmadan neredeyse imkansız yani. Sonra başka ne var mesela? Müşteri edinmeyi ölçekleyebilmelisin. Neden? Sen normalde işte kendi işini kurdun, kendi şirketini kurdun mesela. Bir danışmanlık veriyorsun. Bir tane, iki tane, üç tane danışmanlık kendi işini kurduğun basamakta senin için kafi olabilir. Ama ürün satıyorsan işini ölçekleyebilmen için ne yapman lazım? Senin çoklu halde müşteri edinebilmen lazım. Yani birebir görüşmeden bağımsız. Tamamen işte reklamlarla, belki otomasyonlarla müşteri edinmeyi bilmen lazım. Fiziksel bir ürün satıyorsan neye ihtiyacın var? Tedarik zincirine ihtiyacın var. Ne bileyim işte lojistik desteğe ihtiyacım var. O ürünlerin müşteriye doğru şekilde ulaştırılması, kargosu, iadesi vesairesi, bunları yönetecek bir şeye ihtiyacım var.
Emre abi dolandırırlarsa beni ne olacak? Ben nasıl güveneyim bu siteye?
Evet, bu da zaten büyük problemlerden bir tanesi. Online'da ne yapabilmen lazım bu açıdan da? Ödeme güvenliğini. Bunun için işte bu ödeme güvenliğini hani senin için sağlayan altyapıları da kullanabilirsin ya da bu konuda bir hizmet alabilirsin. Mesela büyük sitelerin çoğu bu tarz hizmetleri spesifik olarak alır yani. Trendyol, Hepsiburada vesaire gibi firmalar mesela bu tarz hizmetleri mecburen dolandırıcılık olmaması adına bu hizmetleri alır. Son basamak da bu şekilde. Biz bu basamakla beraber ne yapmış olduk? Çok kısa bir şekilde özetleyeyim. Sonra da tüm bu süreçte sahip olmamız gereken prensiplere girelim ve ondan bahsedelim. Tüm bu süreçte biz ne yaptık aslında? Her bir basamağa da sahip olmamız gereken yetenekleri ve bir sonraki basamağa geçmek için ihtiyacımız olanlardan bahsettik. Önce saatlik bir işte çalışıyorduk. Parayla zamanı değişiyorduk. Hasan'ın tabiriyle parayla zamanı takas ediyorduk. Sonra ikinci basamakta kendi şirketimizi kurduk. Artık hizmet vermeye başladık. İşte müşterilere saatlik hizmet verdik ya da proje başına mesela paralar aldık. Üçüncü basamağa geçtik. Bu hizmetimizi ürünleştirdik. Hasan'ın dediği gibi işte satış darboğazını çözdük ve farklı yeteneklere sahip olduk. Sonra artık son basamağa geldik ve sahip olduğumuz bu yetenekleri hepsini sürdürerek dördüncü basamakta da ne yaptık?
Ürünleştirdik. İşimizi ürünleştirdik ya da yeteneklerimizden ortaya çıkan bir şeyi ürün haline getirdik ve ürünleri satmaya başladık. Tüm bu süreç boyunca da sahip olmamız gereken, her zaman bizim de anlatmaya çalıştığımız gibi ilke ve prensipler var. Şimdi Hasan'dan bu ilke ve prensiplerden bahsetmesini rica edeceğim. Ben de nasıl katkı yapabilirim ona bakacağım.
Çok güzel bir şekilde özetledin Emre abi. Ağzına sağlık. Prensiplere girişimizi yapalım. Şimdi ilk prensip olarak şöyle diyebiliriz. İlerlemek için ekstra zaman ve para yatırmak zorundasın. Zorundasın, zorundasın. Bunun başka bir alternatifi yok. Yani fedakar olacaksın. Emre abi, bu zamana kadar yaptığımız fedakarlıkları bir sen bir ben biliyorum değil mi?
<laughs> Evet.
Birinci şeyimiz bizim bu. Öyle işte az zaman ayır, çok para kazan, şöyle olsun, kolay para kazan, böyle bir şey yok. Funnel kafasının içerisinde böyle bir şey hiçbir zaman yer olmayacak. Şimdi de yer olmayacak.
Birinci prensip bu açıdan çok önemli. Hep şu yanılgıya ilk düşüyor insanlar. Bak biz ne yaptık? 4 tane merdivenden bahsettik. 4 merdiven basamağından. Sen birden 2'ye geçmek istiyorsun. Ekstra zaman para harcamalısın. Mesela biz ne yaptık? Günde belki 7-8 saat seninle Skype görüşmeleri üzerinden işimizin ilk başında inşa ederken çalıştık yani. 7-8 saat ne yaptık? Zamanımızı ayırdık. Ama sen işte ne bileyim saatlik işinde çalışıyorsun. Kendi şirketini kuracaksın. Diyorsun ki ben az zaman harcayayım ama çok para kazanayım. Senin dediğin gibi. Öyle bir şey mümkün mü? Değil abi. Merdivenin basamaklarında tırmanmak istiyorsan ekstra zaman ve para harcamak senin için olağan bir şey olacak yani.
Ya ben zaten burada şuna bitiyorum Emre abi. Yani aslında en beni rahatsız eden şeylerin başında gelir. Mesela işte sen kendine bir şeyler almak için ya da ne bileyim bilgisayarını yenilemek için ekstra bir iş yapıyorsan ya da çalışıyorsan bu şunun göstergesi. Bu şekilde artan gelirler sana bir varlık inşasında kesinlikle yardımcı olmaz. Bu gelirler ancak işte senin günlük ihtiyaç ve zevklerini karşılar. Ama bir varlık inşa etmek istiyorsan burada kazandığın parayı yeni yetenekler geliştirmeye, eğitimlere, yeni bir iş kurmaya harcamalısın. Seni eğlendirecek araçlara değil. Biz ne yapıyoruz? Kendimizi geliştireceğimiz araçlarda eğlenecek taraflar buluyoruz. Hani bir önceki podcastlerde de söylemiştik ya, biz Emre abiyle 4 saat, 5 saat, 6 saatlik Zoom görüşmeleri yapıyoruz ama bunların arasında çok eğlendiğimiz zamanlar da oluyor, anlar da oluyor. Yani iş bittikten sonra keyifsiz bir şekilde bitirmiyoruz. Burada o zaman anahtar kelimeyi şu diyebilir miyiz Emre abi? Yani herkes her zaman sevdiği işi yapamaz. Yani bu lükse her an hiçbirimiz şey değiliz değil mi? Vakıf değiliz yani, böyle bir lüksümüz yok. Şöyle diyebiliriz, yaptığımız işlerde biz eğlenecek taraflar bulmalıyız. Böyle yaparsak eğlenilecek araçlara para yatırmayız, ihtiyacımız olan araçlara para yatırırız ve aynı zamanda da eğlenmiş oluruz. Eğer eğlenilecek bir an bulursak.
Aynen ve ne yapmış olursun? Varlık merdiveninin bir sonraki basamağına tırmanmak için kendine bir yatırım yapmış olursun. Yani sen bugün mesela atıyorum freelance bir çalışansın, örnek veriyorum. Ne yapıyorsun işte, diyelim ki kendine bir şey almak için, işte bu ne olabilir? Şu an örnek veriyorum işte bisiklet almak için çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Ekstra zaman harcıyorsun, tamam mı? Sonra gidiyorsun o kadar harcadığın zamanla kendine bir bisiklet alıyorsun. Oysa senin mesela varlık merdivenin bilincinde olsan yapman gereken nedir mesela? Örnek veriyorum. Bir sonraki basamağı inşa etmek için çalıştığını harcamak. İlk etapta ama bizim gözümüzde ne oluyor? Hemen biz kendi ihtiyaçlarımızı alalım, onu alalım, bunu alalım. Varlık merdiveninin basamaklarına çıkmak istiyorsak Hasan da dediği gibi ne yapmamız lazım? O kazandığımız zamanı ve parayı yine kendi işimiz için harcamamız lazım.
Peki Emre abi, sen basamaklar deyince aklıma geldi. İç sesim diyor ki ya peki kardeşim ben atletik bir insanım. Birinci basamaktan 3'e çıksam 2'yi es geçsem ne olur? Neydi işte birinci basamak? Para için zamanını satmaktan ben direkt ürüne çevrilmiş bir hizmet satmaya geçemem mi Emre abi? Hı? Atlayamam mı?
Evet, atlayabilirsin. Ama buradaki prensip de ne? Şunu bilmen lazım. Her basamak kendi içerisinde belli yetenekler sana öğretiyor ya, kazandırıyor ya. Dolayısıyla 1'den 3'e atladığın zaman o yeteneklere de ihtiyacın olacak. Mesela ikinci basamaktaki yetenekler neydi mesela? Müşteri bulmaktı mesela. Tamam mı? Teklif hazırlamaktı ya da fiyat oluşturmaktı. Sen 1'den 3'e çıkabilirsin. Birinci basamaktan 3'e. Ama bu yetenekler eğer sende yoksa üçüncü basamakta yine zorlanacaksın. Niye? İşte hizmetini ürünleştirmişsin. Bunu satacaksın. Ama henüz müşteri bulmanın yöntemlerini bilmiyorsun. Teklif nasıl hazırlanır bilmiyorsun. Dolayısıyla bu senin için artık bir karmaşa, bir zorluk haline gelecek. Yani her bir basamak hem kendi yeteneklerini hem de bir önceki basamağın yeteneklerini istiyor.
Aynen abi, şimdi anladım, süper.
Peki Hasan, biz şimdi tamam 1 ve 2'de ekstra para ve zaman yatırmamız gerektiğini bir prensip olarak söyledik. Sonra basamaklar arasında atlasak her basamaktaki yeteneklere ihtiyacımız olduğunu, bunun doğru bir şey olmadığını da söyledik. Peki biz bu basamaklardaki sahip olduğumuz yetenekleri nasıl kullanacağız? Her bir basamakta bize verilen, sunulan yetenekleri nasıl kullanacağız? Ne için kullanacağız bunları?
Şimdi buna en güzel örnek yine Funnel Kafası'nın birinci ve ikinci bölümleri dinlediyseniz biz ne yaptık Emre abi? İşte ben Düşün ve Zengin Ol kitabını okudum. Mevcut o zamana kadar öğrendiğimiz tüm yeteneklerle, yani ne paramızı ne de daha fazla zamanımızı harcamadan önceden biriktirdiğimiz momentumları funnel'a yoğunlaştırdık ve ne oldu? Birden işlerimiz 6 kat, 7 kat, 8 kat artmaya başladı. Bu da bunun gibi bir şey. Yani daha böyle anlaşılabilir bir örnek daha vereyim. İşte bir grafik tasarımcı olarak ajansta çalışıyor olabilirsin. Ancak bu yeteneğini sosyal medyada işte varlık gösterip yetkinliğini ispat ederek bir kitle oluşturabilirsin orada ve sonra grafik tasarımla ilgili eğitimlerini satabilirsin. Ama bu zaman ve emek isteyecektir. Bunu da unutmamak lazım. Ya şimdi benim yeteneğim yok, ben yeteneklerimi küçümsüyorum veya farkında bile değilim diyebilirsin. Burada da sana şunu söylüyorum. Yeteneklerinin bir işe yaramadığını düşünüyorsan unutma. Tekrar ediyorum. Yeteneklerinin bir işe yaramadığını düşünüyorsan sadece doğru açıdan bakmıyorsun demektir.
Bu kadar. Mesela Jack Butcher siyah beyaz bir tasarım.
Jack Butcher.
Aynen Jack Butcher, Butcher, Butcher <laughs> neyse. Siyah beyaz bir tasarım ile dünyaya hitap etmeyi başarmıştı değil mi Emre abi?
Evet, yani adam mesela ne yapıyor? Grafik tasarımcı baksan sosyal medyada mesela bir sürü grafik tasarımcı var dersin. Ya bunların arasında nasıl öne çıkılabilir falan dersin. Ne yapıyor? Sadece siyah beyazı kullanıyor ve işte bazı sözleri, işte varlık oluşturan temelindeki bazı şeyleri alıyor. Bunları bir tasarıma çeviriyor. Ya adam bu şekilde tüm dünyaya hitap etti. Düşündüğün zaman diyebilirsin ki ya grafik tasarım yeteneği dünyada bir sürü kişide var. Ama ne yaptı? Bu yeteneğini bir varlık oluşturmak için kullandı. Tamamen Hasan'ın dediği gibi yani yeteneğine farklı bir açıdan baktı. Ona yeni bir boyut kazandırdı.
Aynen öyle Emre abi. O zaman şöyle devam edelim. Bu ilkelerden dördüncüsü işte daha iyi bir ücret için çalışmak ile bir servet, varlık inşa etmek arasındaki fark ne? Bize biraz bundan bahseder misin?
Burada hep şunu düşünmek lazım. Biz şimdi varlık merdivenlerini anlattık değil mi? Kafanızda böyle tekrar tekrar canlanması adına, güzel hayal edebilmeniz adına birkaç kez tekrar ediyoruz. Yine tekrar edelim. Birinci basamakta parayla zamanı takas ediyorduk. İkinci basamakta kendi şirketimizi kuruyorduk. Üçüncü basamakta sunduğumuz servisi ürünleştiriyorduk. Dördüncü basamakta da artık ürün satıyorduk. Burada her bir basamakta daha iyi bir ücret için çalışmakla bir sonraki basamak arasında çıkmakla uçurum var. Nasıl mesela? Ben kendi şirketim var. Ben kendi şirketim varken daha iyi bir ücret için çalışmak ne olur? Daha fazla müşteri olmak, müşteri bulmak, işte ekibi büyütmek, daha fazla insana ulaşmak olabilir. Ama varlık inşa etmek istiyorsam ne yapmam lazım? Burada daha fazla müşteri bulmaya değil, bir sonraki basamağa çıkmaya çalışmam lazım. Yani işte kendi sunduğum hizmeti, kendi sunduğum servisi ürünleştirmem lazım. Bu ikisi arasındaki ayrım çok önemli. Ya da ne yapalım mesela birinci basamaktan örnek verelim. Sen saatlik işte çalışıyorsun, tamam mı? Daha fazla kazanmak için ne yapman lazım? Daha fazla saat çalışman lazım, değil mi? Ama daha fazla saat çalışarak sadece o işte daha fazla para kazanabilirsin. Varlık inşa edemezsin. Senin ne yapman lazım? Bir sonraki basamağa çıkmak için fedakarlıkta bulunman lazım. Bir sonraki basamağa çıkarsan ancak kendi varlığını inşa edebilirsin. Dördüncü prensip bundan bahsediyor aslında. Sonra beşinci prensip ne? Bir önceki basamağı sonraki basamaktaki işe yatırım olarak kullanmalısın. Yani burada ne demek istiyor? Kısaca onu açıklayayım. Sonra Hasan bununla alakalı bize bir örnek versin. Bir önceki basamakta mesela sen kendi şirketini kurduysan bir sonraki basamak ne? Kendi sunduğun hizmeti ürünleştirmek, değil mi? Buradaki kazançlarını kendi servisini ürünleştirmek için yatırım olarak kullanmalısın. Hemen bizde ne vardır mesela? Çok tez canlılık vardır. Ya ben burada bir varlık inşa ettim ya da işte ne bileyim para kazandım. Tamam, hemen o parayı şey yapayım, tamam mı? Kullanayım, ne bileyim işte şunu alayım, bunu alayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Hayır. Bak, varlık inşa etmek bir süreç ve bir merdivenin basamakları. Sen orada kazandığın, edindiğin sermayeyi doğrudan bir sonraki basamağı geliştirmek ve onu inşa etmek için kullanman ve oraya yatırman lazım.
Yani bu prensipte verilmek istenen mesaj şu. Basamakları çıkarken bir önceki basamaktaki yetkinliklerin maddi ve varlık olarak yeteneklerini bir sonraki basamağa çıkmak için sermaye olarak kullanmalısın. Tabi bu basamakları tırmanmak düşündüğünden Daha uzun zaman alacak ama sonuçlar muazzam olacaktır. Yani iş dönüp dolaşıp funnel kafası felsefesine yine geliyor arkadaşlar. Siz bu merdivenleri anlattığımız gibi çıkarsanız kazanabileceğiniz en çok parayı kazanıp yaşayabileceğiniz en iyi hayatı yaşarsınız. Trendlerden, krizlerden, düşmekten, hiçbir şeyden etkilenmezsiniz ve her daim mevcut durumunuzu bir adım daha ileriye taşımak için yapılması gerekenlere sahip olursunuz. Burada podcast'imizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölümde ustalaşmanın temellerinden bahsedeceğiz. O zamana kadar ne diyoruz Emre abi?
Funnel kafasından uzak kalmayın.
Ve unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.